Uyu bebeğim uyu. Bugünlerin tadını çıkar. Erkekler senin nasıl yaşayacağına karar verecekler. Nasıl giyineceğine, nasıl oturacağına, nasıl kalkacağına, nasıl güleceğine, ağız dolusu gülsen ayıp diyecekler. Nasıl hamile kalacağına, çocuk yapıp yapmayacağına, bütün hayatını erkekler belirleyecek. Zor. Bu ülkede kız olmak zor. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Erkek olmak da zor be. Çünkü sana giydirilen o erkek kıyafetine uygun davranmak için aslında olmadığın biri gibi davranmaya başlıyorsun. Erkek öyle olunur zannediyorsun. Bir kadının, bir kızın üstünde baskı kurarak erkek olunur zannediyorsun. O yüzden biz ne onu ne bunu seçtik. Sadece insan olmayı seçtik.